dokuz sıfır bir yola çıkıyoruz. Kazasız belasız bir sürüş olmasını dilerim. Evet, çift kamera. Eğer ki gaga kamerasında çok fazla şey varsa, gürültü ve motor sesi duyarsam diğer kameraya gerek kalmadığını düşünüyor olacağım. Yoksa çekimlerde full voice cancelling, gaga kamerası ve şey kamerası ortak kullanacağız. Yola çıktık. Bir perşembe sabahı. Aha, şeyi de kapattım şu anda. Vizörümü de kapattım. Bir perşembe sabahı İstanbul Kartal'dan Maslak'a doğru yola çıkıyoruz. Tabii ki tamam, çok da hızlanmayalım burada çünkü kamera yok. Kamera olmadığı için bu abilerin hep her biri şu anda potansiyel olarak sağa atlamaya meyilli. Trafik kurallarının geldiği son noktadan sonra hala da bu cesarete sahip olabilirler mi? Evet, olabilirler. Neden? Çünkü burası İstanbul. Şimdi bakın saat dokuz on üç. dokuz sıfır birde evden çıktım. on iki dakika oldu. Ve geldiğim noktaya normal şartlarda gelmem için bu trafikte aşağı yukarı bir kırk beş dakika geçmesi gerekiyordu. Yani bu ne demek oluyor? Şu anda bile hayatıma yarım saat kazandırdım. Küçük bir gaz açtık. Rüzgarı da arttırdık. Seyretmeye devam ediyoruz. Evet. Bakalım. Evet, bir Apache R yirmi beş mi o? R sıfır yedi de olabilir. Yok, R diyorum ya, M T sıfır yedi olabilir. Oo, denizdeki akıntıya bak. Tabi göremiyorsunuz. Yani hiçbir kamera bunu gösteremez. Ne bu? Ducati. Güzel. Her şeyde geçtim ama. Ya şu pozisyon hiç güzel pozisyon değil. Önde bir tane kamyon, arkada iki tane lüks araba. Bu abiye kızıp atlayabilirler. Bak burada yatırmayı seviyorum, o yüzden azıcık az açacağım. Yani bazen de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Azıcık gazlamak lazım.
Güzel uzuyor. Ben de uzayabilirim ama uzamayacağım. Bak öndeki bir motorcu vardı. O motorcu önüne atladı. Şimdi bu arabada bizim motorcuyu bekliyor muhtemelen. Abi elli cc, elli cc gerçekten kullanmaya bir şey demiyorum ama ya abi gideceği elli kilometre işte trafikte çok büyük sıkıntı. otuz yedi dakika, otuz altı dakika. Çılgınlık. Çılgınlık gerçekten. İstinye Parkı'nın oraya Kartal Soğanlık'tan geldiğim süre. Full trafik, full sıkıntı, otuz yedi dakika. Bunu kaça indirebilirdim? otuza indirebilirdim. Hadi belki yirmi yediye indirebilirdim ama alacağım risk oranı çok büyük olurdu. Şu anda da otuz yedi dakikalık tatlış bir sürüş yapmış oldum. Evet, hala bir şeyler yiyecek vaktim var. Şurada güzel bir büfe var. Orada bir yumurta yiyip operasyonu bitiriyoruz arkadaşlar.
Şimdi voice cancelling muhtemelen yok. Açtım mı açmadım mı gerçekten hiç bilmiyorum. Muhtemelen açılmamıştır. Ama sonuç itibariyle değişik atraksiyonlar yaptık. Gidiyoruz. Evet.
Çok da böyle çıldırmadan gidelim bakalım. Bu sesten çok ümitliyim. Mikrofonun bu ayarıyla da, çünkü Bluetooth'tayken biraz robotik bir ses oluyordu. Ee, sanırım voice cancelling'i falan ayarlamak için bir işleme sokuyor sesi mikrofon. Orada bir robotiklik vardı. Bakalım burada ne olacak göreceğiz. Takır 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 takır. Gördüm. Abi gördüm. Arka taraf boş. Vites düşük. Çok düşürdüm ama neyse. Güzel. Hava da yirmi bir derece diyordu. on yedi derece kaldı. Gerçekten bu dominerci kaçınıyor. Bak şu anda. Kaşınıyor. Yapma. Yapma. Heh. Acele etme. Neyin var yani şimdi? Canım. Sol sinyal verdik. Minibüs sağ sinyal verdi servis. Buradan çıkan olabilir, gelen olabilir. Bekliyoruz, kesiyoruz. Sağdan atlayan yok, soldan atlayan yok. Evet, gazlı abimizin arkasından gidiyoruz.
Aslında amacım o skuterci abiyi taciz etmek değildi. Arkasında gittim. O da rahatsız oldu, yol verdi. Teşekkür ederim. Ama normalde önümde giden insanlara, motorculara ya da arabalara saygı duymaya çalışıyorum. Yani prensip gereği çok da gazlamanın manası yok. Ama manyaklayıp gazlayabilir misin? Gazlayabilirsin ama şurada ne zevk verecek ki? Güzel böyle temiz bir asfalt olup viraj olmayıp yanlamadıktan sonra, yanlamamaktan kastım böyle motoru yatırmadıktan sonra yani gazlamanın da çok büyük bir manası yok. Bakalım Ümraniye sapağından çıkan birileri olacaktır illaki. Trafikte burada yavaşlayacak. Bir bakalım ortama. Orta şerit biraz daha düzgün akıyor gibi. Solumda kimse yok. Geçtim. Buradan küçük küçük gidip köprüyü geçtikten sonra sağa girmem lazım. En düzgün strateji bu gibi. Evet. Bakalım. Aslında yol akıyor mu akmıyor mu çok çıkartamıyorum. Ama duruyor gibi sanki. O yüzden şimdi şu burada artık yavaş yavaş sağa akayım ben. Evet, sinyali verdik. Geçtik. Tamam, burada çıkan giden yok. Bir sinyal daha verdik. Geçtik. Burada emniyete akmakta fayda var. Güzel planladık, gördük. Şu anda en güvenli yerdeyim. Sağdan gelen var mı? Sağdan gelen yok dostlar. Bakışımızı attık. Her şey yolunda. Bir de son bir kontrol. Önümüzde atlayan olabilirdi. Nitekim oldu ama tahminlerimizi önden götürdük. Şimdi biraz daha yavaşlayayım. Çok da böyle altmış yetmişlik yol değilmiş. Trafik durma noktasında çünkü. elli altmışta gidelim buralarda. Evet, dördüncü vites. beşe alayım. Motorum rahatlasın. Az yakalım. Güzel. Yani böyle kullandığınız zaman yani riskleri olabildiğince minimize ediyorsunuz. Evinize de vaktinde erişiyorsunuz. E boşluğu görürseniz azıcık gaza basıp yüzünüzü güldürüyorsunuz. Ama sonuçta İstanbul içinde motor kullanıyorsunuz. Amacınız A noktasından B noktasına gitmek oluyor. Orada çok büyük bir e, endorfinden veya zevkten bahsedemiyoruz. Orada yapacağımız en büyük endorfin evimize vaktinde gitmek, trafikte perperişan olmamak. Gelen giden kimse yok. Şimdi burada sıkıntı sağdan sola atlayanlar da olabilir. Bir de bu yolda değişik değişik yamalar var. Şöyle ziftli yapılmış. Onlar gerçekten tutuşu etkiliyor. O yüzden onlara dikkat ederek gideceğiz. Şeridimize sahip çıkıyoruz. Zamanında oyumuza sahip çıkmaya çalıştığımız gibi ama işte orada başka etkenler vardı. Neyse, velhasıl bak güzel bir motor ama plakası yok. Babam plakan nerede ya?
Bak çok gazlamanın manası yok. Gidiyoruz işte doksana, ne yapayım yani. Ha delirirsem gider miyim yüz elli ile? Giderim, manyaklık var ama gerek yok. İki tane çocuk var. Ben sağa geçeyim. Burası sıkıştı biraz. Evet, motorcu arkadaşımız bak şimdi bana bile, beni bile taciz ediyor yolun sağını bilerek. Solumda gitse aslında yavaşlayacağım bak, ya da ortalık şeride. yirmi iki derece oldu hava. Demek ki hakikaten Ulumcu'da Soğanlık'ta yirmi iki derece olacakmış. E, mont terletiyor şu anda. Bu havalarda bu montu da böyle giyemezmişiz. İçinde tişört olmasına rağmen şu an cayır cayır terliyorum. Güzel, evimize geldik kazasız belasız ve en önemlisi kaza bela tabii ki olmasın. Risksiz geldik. Yani bir tane böyle tehlikeli bir durum hissettiğim, belki gözden kaçırdığım bir şey olabilir. Ben farkına varmadan mevdem kurumuş olabilir ama e, benim tespit edebildiğim kadar ya da önlem alabildiğim kadar e, büyük riskli hiçbir şeyin içine girmedik. Kendi pozisyonumu kendimi sokmadım. Böyle sürüşleri seviyorum açıkçası. Evet. Gayet güzel. Teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar.